Hepinize merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte zaten uzun zamandır da yaptığımız gibi mina kasmaya devam ediyorum. Tek hesaplaşma açıkçası biraz garip duruyor ama yine de deneyeceğim bir. Tek hesaplaşmada yapamazsam oradan üç versus üçe geçeceğim ama en sonunda şu binayı Allah aşkına bir bin kupa yaparsam vallahi mutlu olacağım. Maçlarda da bayağı mina denk geliyor.
You step, I stomp. Fair warning.
Ya pussam mı ondan da emin değilim ki. Pussam işe yarayacak mı ki bu? İki kişi benim yerimi biliyor şu an. Ve benim yüke ihtiyacım var. Bu haritada yük spawn yok herhalde.
That all you got? <laughs> Thought you were serious.
Ya. Aga ben adamdan kaçmaya çalışıyorum. Adam benden kaçmaya çalışıyor. İkimiz de aynı yere gittik ya. Lahmacun. Oha lahmacun. Oha lahmacun. Oy lahmacunu yedim. Lahmacunu nasıl yiyoruz ama manifest. Manifest. Aga. Ben burada pusarım. Aga bir şey olana kadar ben diyeceğim. Bu kadar bekle. Hop.
Laugh all you want, but don't sleep on me. É isso mesmo, tá ligado? É isso mesmo, tá ligado? É isso mesmo. Oh, sister in the Twister!
Evet arkadaşlar hiçbir şey olmadı. Ben azıcık kesip geliyorum.
Ada, oğlum kaç kilim var lan? <laughs> Haritacı benim öldürmediğim neredeyse olmadı bile. Bence en az sekiz veya yedi kilom vardır. Ama dokuz değildi herhalde ya.
Nada como um dia após o outro dia. Só mais uma roda. Bora ver quem cai primeiro. Só mais uma roda. Bora ver quem cai primeiro.
Az önce durdurdum da bir an bir şey olmasından dolayı. Orada Surge geldi. Buna iki kez vurdu. Şimdi ben onunla birlikte darlıyorum da Surge nedense herhalde ulti kasmayı sevdiğinden dolayı bana vuruyor. Bula bulmuyor. Çünkü vursa büyük ihtimal ölmüştü şimdi ama kendisi bilir aga. Ay şuraya pusalım.
Break dance, get down!
Öyle artık. Ay. İyi gidiyoruz he.
Wind dominating this scene.
Şu karakteri de video çekeceğim diye bildiğin bayağı kastık ya aslında. Bu bin yaptıktan sonra bir de üstüne siz sadece Trank videosu göreceksiniz. Ben o sırada bir yandan büyük ihtimal canlı yayın açıp geri kalanını sadece canlı yayında falan tamamlarım.
Breathe on the jungle. A lion ready to roar.
Ya. Hepsine birlikte vuracak. Vuramıyorum basbayağı.
Só mais uma roda. Bora ver quem cai primeiro.
Aga ben çok gözükmeyeyim de.
Só mais uma roda.
Burayı iyi. Ben burada pusuyorum arkadaşım.
Bora ver quem cai primeiro.
Az önce ne oldu? Anlatayım. Ee, şimdi burada bir tane Tara var. Tara'nın yanına bir tane karakter gitti. O karakter gittikten sonra Tara bunu öldürdü. Ondan sonra Ali de tam zaman deyip atlamaya çalıştı ona. Ama beceremedi.
Nada como um dia após outro dia.
Benim ikinciliği almam lazım bu arada. Eşref bekle Allah'tan. Hadi. Aldım. Tamam. Az önce ne olduğunu söyleyeyim. Orada işte Tara ulti atınca Ali de ona doğru geldi. Ali'yi de ultiye yapıp en sonunda Tara onu aldı. Ondan sonra bir tane Angelo da gitti. Bir tane Leon'u aldı.
You step, I stomp.
Sonra bunlar savaşa falan girdi işte.
Fair warning.
Aralarında savaş başlattılar. Sonra Ang- Angelo Tara'dan kaçmak için benim yanıma atladı.
Bem-vindo ao Eu sou.
İnşallah yanlış söylemiyorum adları da.
Mess up my rhythm, I will mess up your.
Yani kimin ne yaptığını anlamında. Neyse. Ay.
I own essa parada.
Allah. Ha ben burada pusarım aslında. Altı yüküm var da riske atmayayım.
Só mais uma roda. Bora ver quem cai.
Etrafımı bilmemem sıkıntı yani. Şuradan bir tane bul çıkıp aksesuarla bana atlasa ölebilirim yani. O çok sıkıntı. <laughs> Kabul et, hani deneyelim mi?
I'm breaking records and bonds.
<laughs> İyi ki yanlışlıkla atmazdım. Atmadım bu arada. Atsam çok büyük sıkıntı çıkardı.
Só mais uma roda. Bora ver quem cai primeiro.
Ne oluyor oğlum? Herkes ölüyor. Ben bir bakayım. Altta bir şey gördüm gibi oldu. Aha.
My dance will break your soul.
Pat.
É nóis que tá.
Evet. Şimdi son rakibin ne olduğunu hatırlamıyorum.
Só mais uma roda. Bora ver quem cai primeiro.
Evet, ne olduğunu hatırlamıyorum. Çünkü görüp ben ona bakmadım doğru düzgün. Ama öyle uzaktan dövüş diye hatırlıyorum. Emin değilim. Yani assassin değildi. Evet. Dediğim gibi.
É isso mesmo. I just want to be friends. Mess up my rhythm, I will mess up your.
Aga adam bana dislike attı. Ben de ona dislike attım. Azıcık.
Ya ya. Aga alttaki adamın karakterini göremedim ama altında Edgar olduğunu biliyorum çünkü sadece adı gözüküyor.
E a meta é dez de dez. Ih, nove e meio nem rola.
Ben de kişilerin gözüktüğü yerden adamın Edgar olduğunu anladım.
Patrão firme favorável.
Şu anda gözükmüyor ama haberim yok. Güzel aldık. Ulti olması bu karakter çok güzel bence ya. Ama aksesuarın olması lazım bir yandan da. Atlarsa biraz zor olur.
Só mais uma roda.
Az daha öldürüyordu bu arada.
Bora ver quem cai primeiro.
Ultiyi kaçırmak imkansız bir şey ya. Çünkü bak ultiyi bir kez tutturursan hem ikinci ultin oluyor. Hem de biliyorsun ya kara getiriyorsun yani ama ultiyi bir kez tutturamazsan hem ikinci ulti oluyor hem de geri kalanlar da gerçekleşmiyor.
Pop that bubbly for Tá tirando? <laughs> Thought you were serious.
Yani böyle alırlar seni de. Sırf vurur diye geçtim ama adam benden kaçmayı tercih ediyor.
Só mais uma roda. Bora ver quem cai primeiro.
Ama benim için daha iyi.
Patrão firme favorável.
Aksesuarım tekrar dolacak. Bu ne oğlum? Başkası daha varmış. Neyse. Maçı aldık yine de. O model de beşte beş birinci gidiyor lan. Mina acaba bu karakter, aa, bu haritada gerçekten iyi mi ki? Ben kötü diye düşünmüştüm. Ay. Dyna'ya koşarım ben ama ya alttaki yüklere. Leon inşallah savaşmaz ama. Dyna oynamıyorum.
Ai, tô nessa parada. Tá tirando? <laughs> Thought you were serious.
Aa, süper.
Watch their footwork.
Orada pusuyor zaten, ondan eminiz.
Break your gun.
O yüzden beklememiz lazım. Yok pusmuyormuş ama başka yerden yük kalmış. Tamamdır, kaçsın ya.
Só mais uma roda.
Onu öldürebilirim.
Bora ver quem cai primeiro.
Ama ultisini kaybettim ya. Öldü.
Oh, sister with a twister!
Gel. Aga bir kere de ultisini kaçıramam ya.
Pop that bubbly for the squad!
Aha. Ultisini aldı. Hastayım ya ben. Burnum çok kötü. Sinir bozuyor.
I said girl.
Ne diyor oğlum bu karakter?
Só mais uma roda. Bora ver quem cai primeiro.
Şu adamı atlamak istiyorum bir de. Ama yok. Burada hareket etmeden vurmam lazım. Çünkü hareket edemem şu anlık.
Só mais uma roda.
Adama doğru.
Bora ver quem cai primeiro. I'm breaking records and bonds.
Ve bu karakterde mesela hareket etmeden vurursanız hareket etmiyor karakteriniz.
Mess up my rhythm, I will mess up
Kanka öldüreyim mi? Ne istiyorsun al. Oldu.
Só mais uma roda. Bora ver quem cai primeiro.
Hop. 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 Hop hop. Hop hop. Hop. Oba! Cukkalak. Cukkalak ne bilmiyorum ama.
Chasing up. This one's for the crew.
Ay çok iyi oynuyorum lan. Mina'yı sevdim. <laughs> Karakterle yenersem sevip yenilirsem sevmiyorum. Ama bu maç büyük ihtimalle yenileceğim. Çünkü çok fazla yardım falan diye getirdim kafadan ama. Dayım diye bir tane adam olduğu için emin değilim.
Só mais uma roda. Bora ver.
Aa, oğlum bir an üçüncü vuruşum üç o kadar fazla vurmuyor sandım.
Só mais uma roda. Bora ver quem cai primeiro.
Vallahi çok kötü korktum. Ya ben ikisini birlikte nasıl vurmayı becerebiliyorum? Neyse. En sonunda hepsi açıldı.
Pop that bubbly for the squad.
Aa, ne? O Emz'in ismi iyi değilmiş. İsminizi küfürlü koymayın. Ya. Ben pusuyorum aga. Ne yapıyorsanız yapın. Shelly geldi. Çok iyi aldık.
Watch the footwork.
İçeride de gözüküyor birazdan görürseniz haberiniz olsun.
Blink and you're gone.
Şurada bir Daryl var. Şurada bir tane Daryl var. İkisinin de ultisi var. Aha. Daryl aşağı atladı.
É isso mesmo, tá ligado?
Evet, burada biri. Aynı kostümü bu arada Daryl'lar. Buradaki de aynı, evet. Aha. İşte Edgar'ı bilmiyordum ama dalmayı istiyorum. Kışkırtmaya çalışıyorum şu an Edgar'ı. Aga ben senden ne biliyorum kardeşim? Ha öldük. O Surge çok sıkıntılı bu arada. Bana rahat vermez o. Aga.
G G não, o rap é o som.
Şu anda Surge'ün kötü olması lazım yoksa.
Mess up my rhythm, I will mess up your life.
Aga. Sen atlamışsın abi.
Ya. Aptal Surge ya. Neyse, video on beş dakika olmuş. seksen iki kupa kazmışız bu zamanda da. Yani bu video bu kadardı. Zaten birazdan devamını da çekerim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.